Sevgili gönül dostlarım, bugün kaderimizdeki düğümler konusu üzerinden yol almaya karar verdim. Hepimiz aynı yolun yolcularıyız ve hep benzer hikayelerin kahramanlarıyız. İnsan bazen öyle bir anın içine düşer ki, sanki hayat ona aynı hikayeyi farklı yüzlerle defalarca anlatıyormuş gibi gelir. Yeni biri çıkar karşısına ama davranışları, sözleri, bıraktığı iz aynı derin sızıya dokunur. Bu yüzden Mevlana, sen neyi ararsan osun derken, aslında aradığımızın dışarıda değil, gönlümüzde saklı olduğunu fısıldıyordu. İnsan kendini görmeden, kendini duymadan, eski yaralarının sesini susturmadan ne kadar yürürse yürüsün, kader aynı düğümü önüne yeniden koyar. Çünkü çözülmeyen her düğüm, insanın kaderine değil, insanın kendi içine bağlıdır. Gönlümüzde sakladığımız her kırık, her korku, her eksik, kendine benzeyen bir öğretmeni hayat yoluna bırakır. İbn Arabi bunu, her şey kendine uygun olana meyleder diye anlatır. Bir halin, bir duygunun, bir yarım kalmışlığın, bir gölge yönün dışarıdaki karşılığı mutlaka gelir. Bu geliş bir ceza değil, insana kendi aynasını göstermektir. Çünkü insan kendini görmezse, kendini bilmezse, kendini tamamlayamazsa yürüyemez. Yürüyemeyen ruh ise, kaderin kapılarında hep aynı anahtarı arar durur. Ama kapı başka bir anahtar ister. İşte bu yüzden, yaraların kapanmamışsa seni yaralayacak biri gelir. Çünkü yara konuşur. İnsan susar sanırsın ama yara konuşmayı hiç bırakmaz. Bir sızı, bir eksiklik, bir değersizlik duygusu, bir kaybetme korkusu. Bunların her biri gönül dilinde çağrı gibidir. Ve çağrı ne kadar derinden gelirse, cevabı da o kadar keskin olur. Hayat cevap vermeye asla gecikmez. İnsanın içi karışıksa, önüne çıkan insanlar da karışıktır. Gönlü yarıda kalmışsa, tamamlanmamışlık hissi taşıyanlar gelir. Sevgiyle sınanmadıysan, seni sevmeyi bilmeyen biri çıkar karşına. Kendine haksızlık ediyorsan, sana haksızlık eden biri gelir. Kendini görmezden geliyorsan, seni yok sayan biri durur önünde. Çünkü öğretmen, öğrencinin ihtiyacına göre belirir. Bu yüzden Mevlana, sen neysen o gelir sana derken, insanın hayatını bir kader oyunu değil, bir kader öğretisi olarak görmemizi ister. İnsanlar bize rastgele gelmez. Hiç kimse tesadüf değildir. Her gelen, içimizdeki çözülememiş düğümlerin, unutulmuş acıların, bastırılmış duyguların sembolüdür. Bir nevi görünmeyen dileğin ete kemiğe bürünmüş halidir. Çünkü gönül neyi taşıyorsa, hayat onu karşıya getirir. Gönül neyi çağırıyorsa, kader onu yanımıza oturtur. İbn Arabi'nin söylediği gibi, her varlık kendi hakikatine uygun olana yönelir.
Kimsenin bize verdiği acı, bizim gönlümüzde saklı durandan bağımsız değildir. Eğer içimizde değersizlik duygusu varsa, bize değersiz hissettiren biri gelir. Eğer terk edilme korkusu taşıyorsak, bir gün mutlaka bizi yarı yolda bırakacak biriyle karşılaşırız. Çünkü korkular, kaderin dilinde çağrıdır. Hayat da çağrıyı duyana cevap verir. Bu yüzden kimse bize bir şey yapmaz. İnsan, gönlünde neyi taşıyorsa dışarıdan onu çeker. Kendi içinde tamamlanmamış ne varsa, tamamlamak için bir sınav doğar. Bu sınav ne bir cezadır ne de haksızlık. Bu sınav bir öğretidir. İlahi olan, insanı asla yarasını görmeden bırakmaz. Çünkü görmediğin yara seni yönetir. Fark etmediğin düğüm seni aynı kapıya götürür. Aynı hikayenin içine düşürür. Aynı acıyı yeniden yaşatır. Ve insan sonunda şunu anlar: Ben iyileşmedikçe hayat iyileşmiyor. Gönül açılmadıkça kapılar açılmıyor. İçimizdeki düğümler çözülmedikçe yollar düz olmuyor. İşte bu yüzden insan önce kendini düzeltir, kendini iyileştirir, kendi içini düzenler. Çünkü dış dünya iç dünyanın kopyasıdır. Bir insanın karşısına çıkan herkes, aslında onun gönlünde saklı olanın sesidir. Bu ses bazen bir uyarı, bazen bir çağrı, bazen bir sınav, bazen de bir mükafattır. İnsan iyileştikçe insanlar değişir. İnsanın gönlü güzelleştikçe karşısına çıkan yüzler güzelleşir. Gönül rahatladıkça yollar kolaylaşır, sınavlar hafifler. Çünkü kader, insanın gönlüyle birlikte yürür. Gönül nereye dönerse, kader oraya akar. Gönül neyi çağırırsa, hayat onu gönderir. Ve insan bir gün, hayatına gelen kimsenin tesadüf değil, ilahi bir mektup olduğunu fark eder. Her mektubun bir öğretisi, her öğretinin bir ödülü vardır. İlahi olan insanı asla yarım bırakmaz. Yeter ki insan, kendi içindeki düğümleri çözmekten kaçmasın. İnsan, gönlünde taşıdığı acıları çoğu zaman sessiz sandığı için yanılır. Oysa hiçbir acı sessiz değildir. Her yara kendi kokusunu taşır. Her kırgınlık kendi titreşimini yayar. Biz kimse bilmez deriz. Fakat ilahi olan, gönlün gizlediğini duyar. Ve o duyulan her karanlık, hayat yolumuza bir öğretmen gibi düşer. Bu öğretmen bazen bizi inciten biri olur. Bazen bizi görmeyen biri, bazen anlaşılmadığımız bir ilişki, bazen de içimizdeki en derin korkuyu uyandıran bir yüz. Çünkü gönül, iyileşmeden ilerleyemez. İnsan içindeki karanlığı fark etmeden ışığa yürüyemez. İşte bu yüzden Mevlana, dert, insanı Hak'ka götüren binek olur der. Yaraların aslında cezalandırmak için değil, insanı uyandırmak için gönderildiğini anlatır.
Bir yara insanı güçsüzleştirmez. Tam tersine, insan o yarayla yüzleştikçe daha büyük bir gücün kapısı açılır. Yıllardır içinde taşıdığın bir kırgınlık vardır. Çocukluğundan kalan bir eksiklik hissi, bir gün ansızın karşına çıkan biriyle yeniden uyanır. Sanki aynı yara başka bir yüzle karşında durur. Bu rastlantı değildir. İlahi olan, insanın sakladığını saklı bırakmaz. Çünkü saklı kalan her şey insanın kaderini yönetir. İyileşmeyen yara insanı hep aynı sınavın içine çeker. İbn Arabi'nin derin hakikat öğretisinde, insanın dışarıda gördüğü her şeyin aslında kendi iç dünyasının bir yansıması olduğunu söyler. Yani karşımıza çıkan hiçbir olay, hiçbir insan, hiçbir sınav tesadüf değildir. Dış dünya bir aynadır. İnsanın içindekini usulca ve ısrarla gösterir. Sen kırgınsan, kırgınlığına dokunan biri gelir. Sen değersizlik hissi taşıyorsan, seni görmeyen biri yoluna çıkar. Sen korku taşıyorsan, korkunu alevlendiren biri gelir. Çünkü her duygu, kendine benzer olanı çağırır. Gönül, yarasıyla, arzularıyla, eksikliğiyle, korkusuyla neyi taşıyorsa, kader o yöne kıvrılır. Bazen bir yüz gelir, yıllardır sakladığın bir acıyı tek bir cümleyle ortaya çıkarır. Neden hep böyle insanlarla karşılaşıyorum, dersin. Cevabı dışarıda ararsın. Oysa cevap içeridedir. Çünkü çözülmeyen düğümler çözülmeden kapılar açılmaz. İnsan aynı dersi yeniden yaşar. Ta ki o ders gönlün içine işleyip kökünden temizlenene kadar. Ve insan bir gün fark eder. Ben yaralıyken hayat bana yara getiriyor. Bu bir ceza değil, bu bir merhamettir. Çünkü görülmeyen yara, ileride daha büyük acılar doğurur. İlahi olan, insanın kendi karanlığında kaybolmasına izin vermez. İnsan kendine rağmen korunur, kendine rağmen iyileşme yoluna çekilir. İnsan bazen birine çok bağlanır, onu kaybetmekten korkar. Tam da bu korkuyu taşıdığı için kaybetme sınavı gelir. Çünkü korkunun kökünü kesmeden özgürleşemez. Kaybetmekten korktuğun sürece sevgin esir olur. Sevgiyi esaretten kurtarmak için hayat bazen elinden tutanı alır. Çünkü insan, sevginin kaynağını bir insana değil, kendi gönlünün hakikatine bağlamak zorundadır. İnsan bazen değer görmediğini hisseder. Bu his belki çocukluğunda bir cümleyle, bir bakışla yerleşmiştir içeri. Yıllarca sessiz kaldığını sanırsın. Oysa bu his kaderin kapısını çalar. Değer görmeyi öğrenmediysen, sana değer vermeyi bilmeyen biri gelir. Çünkü ilahi öğretide, insan önce kendine vermediğini başkasından alamaz. Yara ne kadar derindeyse, gelen öğretmen de o kadar güçlüdür.
Acı ne kadar büyükse, ders ve ödül de o kadar büyür. Mevlana'nın bütün savaşın kendinle, bütün barışın yine kendinledir sözünde yatan sır tam da budur. Dışarıdaki hiçbir yüz, içimizdeki bir duygudan bağımsız değildir. Kırılan biziz ama kıran dışarıdaki kişi değildir. Kırılmamıza sebep olan, gönlümüzde daha önce fark etmediğimiz bir düğümdür. O düğüm çözülmeden hayat bizi yeni bir yola bırakmaz. Bu yüzden bir insanın bizi incitmesi, aslında içimizde gizlenen kırgınlığı görünür kılar. Öfkelendiren biri, içimizdeki tahammülsüzlüğü açığa çıkarır. Bizi yok sayan biri, kendi varlığımızı sahiplenmediğimizi gösterir. Bizi terk eden biri, kendimize tutunmayı bilmediğimizi öğretir. İbn Arabi der ki, kendini bilmeyen hiçbir şeyi bilmez. Çünkü insan kendini bilmediği sürece, karşısına çıkan herkes kaynağı yanlış gösteren bir işaret gibi görünür. Oysa bütün işaretler içeriye bak diyordur. Sen kendini görmedikçe, dünya seni hep aynı yerden yaralar. Ve bir gün insan yorulur. Aynı acıyı yaşamaktan, aynı yüzleri farklı isimlerle tanımaktan, aynı sınavı başka zamanlarda deneyimlemekten yorulur. Yorulmak kötü değildir. Bilakis dönüşümün kapısı orada açılır. Çünkü insan en çok yorulduğu yerde hakikati duymaya başlar. İşte o an içinden bir ses şöyle der: Ben değişmedikçe hiçbir şey değişmeyecek. İşte bu fark ediş, insanın kaderini değiştiren ilk adımdır. Gönül, kendi içindeki düğümlere bakmaya başladığında kader de hafifler. Çünkü ilahi olan, sana yük değil, senin taşıyabileceğin kadar ders verir. Öğrendiğinde o ders biter. İnsan kendini iyileştirdikçe sınavlar azalır. Çünkü sınav, öğrenilecek şey bitene kadar gelir. Bazen bir insanı affetmek gerekir. Ama affetmek onu değil, kendi gönül yükünü hafifletmektir. Bazen geçmişe dönmek gerekir. Ama geçmişte yaşamak için değil, orada sıkışan parçayı geri almak içindir. Bazen ağlamak gerekir. Çünkü gözyaşı gönlün suskun duasıdır. Bazen susmak gerekir. Çünkü hakikat sessizliğin içinden doğar. Ve bir gün insan şunu fark eder: Gelen herkes beni tamamlamak için geldi. İnciten de tamamladı, seven de, yaralayan da öğretti, iyileştiren de, kaybeden de güçlendirdi, kalan da. Çünkü hayatın aslında tek amacı vardır.
İnsanı kendisine döndürmek, gönlündeki düğümü çözmek, içindeki yarayı iyileştirmek, karanlığını kendi ışığınla aydınlatmak. Ve bu yolculukta insan her ne kadar yalnız hissetse de aslında hiç yalnız değildir. İlahi olan, insanın gönlünden geçen fısıltıyı duyar. Korkuyu da duyar, şükrü de, isteği de, acıyı da. Ve bunların hepsine karşılık bir öğretmen gönderir. Bu öğretmen bazen bir insan, bazen bir olay, bazen bir ayrılık, bazen bir kavuşmadır. Ama her gelen, insanı yetiştirmek içindir. Her acı, insanı olgunlaştırmak içindir. Her sınav, insanın gönül aynasını parlatmak içindir. Bir gün gönlün düğümleri çözülür. Acı hafifler. Korku dağılır. Kırgınlık küçülür. Gönül ferahlar. İşte o gün, hayatına bambaşka insanlar gelmeye başlar. Çünkü sen değişmişsindir. Değişen gönle, değişen kader eşlik eder. Gönlün açıldığında yollar da açılır. Gönlün güzelleştiğinde, güzellik seni bulur. İlahi öğretinin sırrı budur. Gönlünü iyileştir. Hayatın iyileşsin. İnsan, bir ömür boyunca dışarıda bir şey arar. Sevilmeyi, görülmeyi, anlaşılmayı, kalıcı bir huzuru. Oysa aradığı her şey çok daha yakındadır. İnsanın kendi gönlünün içinde. Ama bu yakınlık çoğu zaman en zor olanı getirir. Çünkü insan kendinden kaçtıkça dışarıda koşar. Kendi yarasını duymamak için kalabalıklara sığınır. Kendi eksikliğini fark etmemek için ilişkilerini gürültüyle doldurur. Fakat hakikat, insandan kaçan bir şey değildir. İnsanın kaçtığını zannettiği yerde sessizce bekler. Bir gün hayatın ortasında bir sınav gelir ve bütün saklanmış duyguları bir anda görünür kılar. İşte o an, insanın içindeki fırtına dışına taşar. Dışarıda bir olay vardır ama asıl savaş içeridedir. Mevlana'nın dışarıdaki savaşın kaynağı, içindeki huzursuzluktur sözünde saklı bir hakikat gibi. İnsan dışarıda kavga eder, kırılır, incinir, kaybeder. Ama tüm bu yaşananlar içerideki bir düğümün yansımasıdır. Düğüm çözülmeden hayat çözülmez. Bu yüzden bir insanın karşısına çıkan sınavlar, aslında onun iç dünyasının yankısıdır. Hangi duygudan kaçtıysan, o duygu büyüyerek gelir. Hangi yarayı görmezden geldiysen, o yara derinleşerek çıkar karşına. Hangi eksikliği sakladıysan, o eksiklik daha büyük bir imtihanla görünür olur. Hayat, insanı eksiltmek için değil, tamamlamak için öğretir. Çünkü gönül ancak tamamlandığında genişler. Genişlediğinde de hakikati duyacak hale gelir. Gönlü dar olanın nefesi kesilir, yolu tıkanır, kaderi tekrara düşer.
Gönlü genişleyenin ise önü açılır. Bu yüzden acıdan şikayet etmek yerine, acının bize neyi öğretmeye çalıştığını sormak gerekir. Çünkü her acı bir davettir. Davet merhametten gelir. Bazen bir insanı affetmek gerekir. Ama affetmek onu değil, kendi gönül yükünü hafifletmektir. Bazen geçmişe dönmek gerekir. Ama geçmişte yaşamak için değil, orada sıkışan parçayı geri almak içindir. Bazen ağlamak gerekir. Çünkü gözyaşı gönlün suskun duasıdır. Bazen susmak gerekir. Çünkü hakikat sessizliğin içinden doğar. Ve bir gün insan şunu fark eder. Gelen herkes beni tamamlamak için geldi. İnciten de tamamladı, seven de, yaralayan da öğretti, iyileştiren de, kaybeden de güçlendirdi, kalan da. Çünkü hayatın aslında tek amacı vardır. İnsanı kendisine döndürmek. Gönlündeki düğümü çözmek, içindeki yarayı iyileştirmek, karanlığını kendi ışığınla aydınlatmak. Ve bu yolculukta insan her ne kadar yalnız hissetse de aslında hiç yalnız değildir. İlahi olan, insanın gönlünden geçen fısıltıyı duyar. Korkuyu da duyar, şükrü de, isteği de, acıyı da. Ve bunların hepsine karşılık bir öğretmen gönderir. Bu öğretmen bazen bir insan, bazen bir olay, bazen bir ayrılık, bazen bir kavuşmadır. Ama her gelen, insanı yetiştirmek içindir. Her acı, insanı olgunlaştırmak içindir. Her sınav, insanın gönül aynasını parlatmak içindir. Bir gün gönlün düğümleri çözülür. Acı hafifler. Korku dağılır. Kırgınlık küçülür. Gönül ferahlar. İşte o gün, hayatına bambaşka insanlar gelmeye başlar. Çünkü sen değişmişsindir. Değişen gönle, değişen kader eşlik eder. Gönlün açıldığında yollar da açılır. Gönlün güzelleştiğinde, güzellik seni bulur. İlahi öğretinin sırrı budur. Gönlünü iyileştir. Hayatın iyileşsin. İnsan, bir ömür boyunca dışarıda bir şey arar. Sevilmeyi, görülmeyi, anlaşılmayı, kalıcı bir huzuru. Oysa aradığı her şey çok daha yakındadır. İnsanın kendi gönlünün içinde. Ama bu yakınlık çoğu zaman en zor olanı getirir. Çünkü insan kendinden kaçtıkça dışarıda koşar. Kendi yarasını duymamak için kalabalıklara sığınır. Kendi eksikliğini fark etmemek için ilişkilerini gürültüyle doldurur. Fakat hakikat, insandan kaçan bir şey değildir.
insanın kaçtığını zannettiği yerde sessizce bekler. Bir gün hayatın ortasında bir sınav gelir ve bütün saklanmış duyguları bir anda görünür kılar. İşte o an, insanın içindeki fırtına dışına taşar. Dışarıda bir olay vardır ama asıl savaş içeridedir. Mevlana'nın dışarıdaki savaşın kaynağı, içindeki huzursuzluktur sözünde saklı bir hakikat gibi. İnsan dışarıda kavga eder, kırılır, incinir, kaybeder. Ama tüm bu yaşananlar içerideki bir düğümün yansımasıdır. Düğüm çözülmeden hayat çözülmez. Bu yüzden bir insanın karşısına çıkan sınavlar, aslında onun iç dünyasının yankısıdır. Hangi duygudan kaçtıysan, o duygu büyüyerek gelir. Hangi yarayı görmezden geldiysen, o yara derinleşerek çıkar karşına. Hangi eksikliği sakladıysan, o eksiklik daha büyük bir imtihanla görünür olur. Hayat, insanı eksiltmek için değil, tamamlamak için öğretir. Çünkü gönül ancak tamamlandığında genişler. Genişlediğinde de hakikati duyacak hale gelir. Gönlü dar olanın nefesi kesilir, yolu tıkanır, kaderi tekrara düşer. Gönlü genişleyenin ise önü açılır. Bu yüzden acıdan şikayet etmek yerine, acının bize neyi öğretmeye çalıştığını sormak gerekir. Çünkü her acı bir davettir. Davet merhametten gelir. Senin için gelir. Bir insan seni görmediği için incindiysen, bu ikinci kez görülme ihtiyacından değil, kendi gönlünü görmediğinden olur. Çünkü insan kendini görmediğinde, başkasının gözünden kendine bakmaya başlar. O gözler kapandığında ise her şey yıkılır gibi gelir. Oysa kaybedilen şey başkası değildir. Kaybedilen şey, insanın kendi gönlüyle kurduğu bağdır. Bir insan seni terk ettiyse, bu senin terk edilmeye layık olduğun anlamına gelmez. Bu olay, kendi kendine tutunmayı öğrenmen gerektiği anlamına gelir. Kök salmayı, kendine sahip çıkmayı, kendi varlığını onurlandırmayı. Çünkü bir insan kendi varlığını taşıyamıyorsa, başkasının sevgisini de taşıyamaz. Sevgi, ağırlığı olan bir hediyedir. İnsan gönlünü güçlendirmeden bu hediyeyi alamaz. Bir insan seni değersiz hissettirdiyse, bu senin değersiz olduğun için değil, kendi değerini bilmediğin içindir. Kendi gönül kıymetini bilmeyen, başkasının ona biçtiği değeri kader zanneder. Oysa kader, insanın kendi içindeki değerle başlar. Kendini bilmeyen, ilahi olanın ona verdiği değeri de fark etmez. İşte tam bu yüzden, insan kendi değerini tanıdığında dünya da onu tanır. İbn Arabi'nin sen neysen, sana o görünür sözü, bu hakikatin en yalın halidir. İnsan kendi içindeki ışığı fark ettiğinde ışık gelir. Kendi karanlığıyla yüzleştiğinde karanlık çözülür. Çünkü insan neye hazırsa, hayat onu getirir.
Ne için çağrı çıkarıyorsa, kader oradan ses verir. Gönlündeki düğümler çözülmeye başladığında, dışarıdaki sınavların ağırlığı da hafifler. İnciten davranışlara aynı yerden kırılmamaya başlarsın. Seni yok sayan insanlara karşı varlığını daha güçlü hissedersin. Seni terk eden biri olduğunda, bu durumu kendi kıymetine bir saldırı değil, kendi yoluna bir yönlendirme olarak görürsün. Çünkü insan olgunlaştıkça şunu fark eder. Beni üzen olay değil, içimdeki eksik olanın sesidir. Ve o eksiklik tamamlandığında, dışarıdaki eski sınavların hiçbiri seni aynı yerden vurmaz. Çünkü gönlün artık aynı değildir. Bir gün geliyor, İnsan kendini dışarıda iyileştirmeye çalışmanın boşuna olduğunu görüyor. Dışarıdaki insanlara kızmaktan, alınganlık yapmaktan, aynı döngüye düşmekten yoruluyor. Yorulmak bir cezaya değil, dönüşüme açılan kapıya dönüşüyor. Çünkü gönül en çok yorulduğu yerde teslim olur. Teslimiyet, yenilmek değil, kendi hakikatine dönmektir. Bir sabah uyanırsın ve içindeki fırtınanın hafiflediğini hissedersin. Kimse değişmemiştir. Hayat aynı hayattır. Ama sen değişmişsindir. Seni yaralayan söz artık zorlamıyordur içini. Seni korkutan yüz artık kaçırmıyordur seni. Seni değersiz hissettiren davranış artık sende yer bulmuyordur. Çünkü yara kapanmıştır. Ve kapanan her yara bir ödül getirir. Hayatın ödülü her zaman bir insan değildir. Bazen bir huzurdur. Bazen içten bir tamam hissi. Bazen bir gece sessizce gelen bir ferahlık. Bazen kendi kendine yetebilme gücü. Bazen yeniden başlamanın cesareti. Bazen de gönlüne iyi gelen biri. Çünkü insan kendini iyileştirince karşısına kendisi gibi biri çıkar. Gönlü güzelleşince güzeli çağırır. Gönlü şeffaflaşınca temiz olan gelir. Gönlü olgunlaşınca olgun olan yaklaşır. Mevlana'nın dediği gibi, sen değişirsen dünya değişir. Bu söz basit bir teselli değil, ilahi bir yasadır. Gönül değişir, kader değişir. Gönül yükselir, sınav hafifler. Gönül aydınlanır, karanlık çözülür. Gönül genişler, yollar açılır. Ve sonunda insan, en büyük öğretinin kendisi olduğunu anlar. Hayata kızması gereken yerde kendine rahmetle yaklaşır. Kötü insanlara denk geldim demek yerine, kendi eksik yanımı öğreniyordum der. Çünkü hakikat yerini bulduğunda, dışarıdaki herkesin bir öğretmen olduğu görülür. Biri sabrı öğretmiştir. Biri değeri, sınırı, sevgiyi, biri gitmeyi, kalmayı, güvenmeyi, biri teslimiyeti öğretmiştir. Biri de kendin olmadan kimse olamazsın gerçeğini öğretmiştir. İnsanın gönül yolculuğu aslında kendine yapılan uzun bir ziyaret gibidir. Bir ömür sürer ama sonunda insan kendine varır.
Ve orada bulduğu en büyük hakikat şudur: İnsan şikayet ettiğini değil, gönlünde taşıdığını çeker. Bu yüzden hayatına gelen her insan, içindekinin bir işaretidir. Her işaretin sonunda bir mükafat vardır. O mükafat bazen bir insan, bazen bir kavrayış, bazen de ilahi bir ferahlıktır. Ve insan o noktada ellerini açar, başını sessizce göğe kaldırır ve şunu hisseder: Hiçbir şey boşa yaşanmadı. Her şey beni bana getirmek içindi. Gönlüne değen her acı seni büyüttü. Seni eksilten her deneyim seni tamamladı. Seni inciten her söz seni içindeki hakikate taşıdı. Ve artık yeni bir kapı açılıyor. Bu kapı, gönlünü bilenlerin kapısıdır. Bu kapı, hakikati duyanların kapısıdır. Bu kapı, kendi içini aydınlatanların kapısıdır. Ve o kapının eşiğinde edilen dua şudur: İlahi, gönlümde sakladığım düğümleri çöz. Göremediğim yaralarıma merhamet et. Beni kendime karşı kör bırakma. Gönlümü arındır, yolumu aydınlat. Bana gönderdiğin her sınavı anlayacak idrak, her acıya dayanacak sabır, her nimete şükredecek gönül genişliği ver. Ve beni gönlümün hakikatine ulaştır. Ben düzeldikçe yollarımı düzelt. Ben güzelleştikçe kaderimi güzelleştir. Beni bana, beni sana, beni hakikate ulaştır. Ve insan bu duayı gönülden ettiği gün, kaderde yeni bir sayfa açılır. Acılarınızı, düğümlerinizi sevin, kabul edin, onları kucaklayın. Sevgilerimle Deniz.